Merhabalar arkadaşlar, Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, insanda ge- embriyonik gelişim sürecinden bahsedeceğiz. Bu konunun içerisinde ise büyümeden, gelişmeden, e, bölünmeden, döllenmeden, tek yumurta ikizinden ve çift yumurta ikizleri konusundan devam edeceğiz. Evet, e, insanda embriyonik gelişim süreci büyümeyle e, başlayalım. Canlıların yapısını oluşturan hücrelerin sayıca ve hacim olarak artmasına biz büyüme diyoruz. E, tek hücreli canlılarda büyüme sitoplazma artışına bağlı olarak gerçekleşen hacim ve kütle artışıyla olur. Çok hücreli canlılarda ise büyüme hücre bölünmesi ve hücre kütlesinin artışı sonucu meydana gelir arkadaşlar. Bölünme ise bir hücrelilerde büyümeyi değil üremeyi sağlamaktadır. Gelişme, zigottan başlayıp yeni bir bireyin meydana gelmesiyle sonuçlanan olayların hepsine birden gelişme denir. Zigot oluşumundan sonra ana rahmindeki canlıya gelişiminin ilk sekiz haftasında embriyo, sekiz haftalıktan doğuma kadar geçen sürede ise fetüs dönemi diyoruz. Bu sırada birbirini takip eden evreler görülmektedir zaten. Bu evrelerde sırasıyla segmentasyon, blastula, gastrulasyon, farklılaşma ve organogenez olarak adlandırılmaktadır. Ee, diğer videolarımızda ve slaytlarımızda arkadaşlar embriyo dönemini ve fetüs dönemlerini daha ayrıntısıyla anlattım. Bu evrelerdeki aşamalardan bahsettim. Ee, daha sonra bu evreler hani sırasıyla dedik ya segmentasyon, blastula, gastrulasyon, farklılaşma ve organogenez olarak yine buradaki e, kelimelerin de ne demek olduğunu, nerede görüldüğünü ileriki slaytlarımızda anlatacağız. Evet, bölünme, segmentasyon, zigot oluşumundan sonra başlayan çok hızlı mitoz bölünmelere segmentasyon denir. Zigot fallop tüpünde yani döllenme borusundayken başlar zaten segmentasyon. E, aşağıdaki görselde de gördüğünüz gibi arkadaşlar dördüncü haftadaki bir embriyonun gelişimini gösteriyor. altıncı haftadakini gösteriyor. yedinci haftadakini gösteriyor. Gördüğünüz gibi haftalar birbirine çok yakın ama e, embriyodaki gelişim çok hızlı bir şekilde oluyor. Bunun nedeni de işte ne demiştik? Zigot oluştuktan sonra hızlı bir şekilde mitoz bölünme gerçekleşmesinden kaynaklanmakta. Aşağıda da embriyo şey fetüs döneminde on sekizinci haftada, yirmi beşinci haftada ve otuz yedinci haftada normal bir bebek görüntüsünü artık almaya başlamıştır.
Döllenme, fertilizasyon aynı türe ait yumurta ve sperm hücrelerindeki haploid çekirdeklerinin birleşmesine denir. Her türün yumurtası kendine özgü kimyasal bir madde salgılar. Bakın bu çok önemli. Her türün yumurtası kendine özgü kimyasal bir madde salgılamakta. Biz bu maddeye fertilizin diyoruz. Fertilizinin de glikoprotein yapıda olması ve spermlerin hareketini arttırarak yumurtaya doğru yönelmesini sağlaması yine aynı zamanda spermlerdeki akrozomu da aktif, aktifleştirir arkadaşlar. İkinci oositi çevreleyen sperm hücrelerinden bir tanesi yumurta zarı üzerindeki zona pellucida'da bulunan reseptörlere bağlandığında spermin akrozomun, akrozomundan salgılanan enzimler zona pellucida'yı eriterek ikincil oositin zarı ile sperm zarının birleşmesine yol açar. Evet, e, böylece sperm çekirdeği ikincil oosit içine girer ve çekirdeğiyle kaynaşır. Çekirdek kaynaşmasından hemen sonra ikinci oositten salgılanan enzimler zona pellucida'yı sertleştirir. Bu durum e, ikincil oosite başka bir spermin girmesini önlemek amacıyla olur zaten. E, dış kısmını sertleştirdiği için başka bir spermin gelip oradaki zigotu tekrar dölleme şansı olmasın diye. Aşağıda yine görselimizde gördüğünüz gibi bir zona pellucida ile ilgili bir görselimiz var. E, yumurta hücre zarından enzim taşıyan kesecikler, sperm çekirdeği. Şimdi bakın sperm geldikten sonra arkadaşlar burada ikinci gör-, e, şekilde bakın bir yazıyor. Bir sperm reseptör moleküllerine bağlanıyor. Daha sonra ikincide akrozomdan zona pellucida'nın içine girebilmesi için enzimler salgılanıyor. Daha sonra üçüncüde ise spermlerin zar proteinlerini yumurta zarındaki reseptörlere bağlanıyor. Daha sonra ise dördüncü aşamada yumurta ve sperm zarının kaynaşmasıyla sperm içeriye yumurtaya giriyor ve döllenmiş oluyor. Daha sonra zaten dediğim gibi bu, e, ikinci oositten salgılanan enzimler zona pellucida'yı sertleştirdiği için oraya ba-, diğer spermlerin girmesini önleyerek, e, başka bir zigot oluşmasını engellemektedir. Bir yumurta hücresi bir sperm hücresiyle döllendikten sonra oluşan zigot mitoz bölünme ile iki ayrı blastomere ayrılır. Oluşan blastomerler birbirine temas etmezse bunların her biri ayrı ayrı gelişerek tek yumurta ikizlerini oluşturur. Tek yumurta ikizlerinde arkadaşlar parmak izleri farklıdır, genetik şifreleri farklıdır, cinsiyetleri, kan grupları ve göz renkleri, e, aynı olabilir. E, aynı plasentadan beslenirler. Boyları, kiloları gibi çevrenin, çevresel faktörlerin etkisinden, e, ki karakterler de yine farklı olabilir diyoruz.
Tek yumurta ikizleri anne karnında ayrı amniyon kesesi içindedir. Ancak anne ve embriyoya ait kan damarlarını içeren ve plasenta olarak adlandırılan yapıları ortaktır. Ee, aşağıda yine bir görselimiz var. Bakın tek yumurta ikizlerinin oluşumu ile ilgili. Zigot oluştuktan sonra tek yumurta tek bir spermle döllenerek zigotu oluşturuyor. Ve orada ikiye ayrıldıktan sonra aynı plasentanın içinde iki tane embriyonun gelişmesine ile tek yumurta ikizleri e, oluşmuş oluyor. Döllenmiş oluyor diyoruz ya da. İki farklı yumurtanın iki farklı sperm tarafından döllenmesi sonucunda oluşan iki farklı zigotun ayrı ayrı gelişmesiyle çift yumurta ikizleri oluşmuştur. Çift yumurta ikizlerinde parmak izleri farklıdır. Genetik şifreleri farklıdır. Farklı plasentadan beslenirler. Cinsiyet, kan grubu gibi kalıtsal özellikleri aynı ya da yine farklı özellikler taşıyabilir. Anne karnında hem amniyon keseleri hem de plasentaları ayrıdır. Ee, tek yumurta ikizlerini hatırlayacak olursak bakın tek yumurta ikizlerinde yine parmak izleri farklıydı ama genetik şifreleri aynıydı, kan grupları aynıydı, cinsiyetleri aynıydı, e, aynı plasentadan besleniyorlardı. E, ama burada arkadaşlar gördüğünüz gibi iki farklı sperm tarafından döllendiğinden dolayı hepsi genetik şifreleri de farklıdır. Farklı plasentadan beslenirler. Cinsiyetleri, kan grupları, kalıtsal özellikleri aynı ya da yine farklı olabilir. Dediğim gibi anne karnında da yine amniyon keseleri ve plasentaları ayrıdır diyoruz. Son olarak bir de çift yumurta ikizlerinin oluşumu ile ilgili bir görselimiz var. Gördüğünüz gibi iki tane sperm döllediği için iki tane zigot meydana geliyor. Ee, daha sonra da bunlar iki ayrı plasentadan e, ve iki ayrı amniyon kesesinden oluşmaktadır arkadaşlar. E, çift yumurta ikizleri de bu kadar. Evet. Bir, e, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.